Ama
Yani diyorsunuz ki Rodriguez'in bu takımda yeri olmalı mı?
ya Rod- Rodriguez, Rodriguez'in Rodriguez evet geçen sezon performansı değildi ama Rodriguez hızında geniş alana çıkabilecek, topu taşıyacak, savunma arkası koşu yapacak oyuncusu şu anda Fenerbahçe'nin yok.
Tutardım ya, kadro içinde olabilirdi.
Ferdi bir var bir yok. İyi oyuncu, genç, yetenekli ama yok.
Valencia yapmaz mı onu?
Valencia şimdi sant, çizgilerde oynayacak bir oyuncu değil. Santrafor arkası Samatta ile beraber oynattığınızda Samatta ile beraber ciddi fark yaratacak bir oyuncu.
Ama kanat, kanat,
Kanata da oynar.
Kanatlarda kana, kanatlarda da oynadı ama esas performans vereceği yer santrafor arkasıdır onun.
kanat forvet oynadı.
Yani serbest oynayacak, santrafor'u alacak, sırtı dönük oyunlarda sıkıntısı var.
Ama önde sırtı dönük zor oynar. Sırtı dönük oynayamaz.
Fenerbahçe'nin zamana ihtiyacı var. Böyle bir derbide benim düşüncem yalnız e, topu Galatasaray, özellikle Galatasaray'ın en büyük özelliği e, Talyan Antalyalı'da olmak üzere altı tane oyuncu orta saha ve hücum hattındaki o altı oyuncu topla becerisi yüksek oyuncular. Yani fark yaratıyorlar saha içinde. Yalnız futbol topu ayağındaysa bir takımın yalnız hücumdan bahsetmezsin. Savunmada da bahsedersin. Şimdi Galatasaray hem kaptırdığı yerde alan baskısı yapıyor.
Evet.
Hem de fazla topu rakibe kaptırmıyor. Daha fazla geriye de koşu yapmıyor. O koşuları öne doğru yapıyor.
Topa sahip olan takım zaten Galatasaray.
Eğer Fenerbahçe bu kadar savunma ağırlıklı bir defansif orta sahayla çıkarsa bu ne demek? Fenerbahçeli oyuncular Galatasaraylı oyuncuların peşinden koşacak. Yani bu doğru, doğru bir anlayış olacağını düşünmüyorum.
E,
Daha fazla Fenerbahçe yapmaya yönelik bir kadroyla çıkması gerek.
Eddie Newton gelmiş. Hemen bir bakalım Eddie Newton'un basın toplantısına.
Galatasaray, Galatasaray bu sene çabuk çıkıyor.
Bir dakika abi.
Çabuk çıkıyor.
Sorumuz var mı?
Karşılaşmanın değerlendirmesi, bir de Abdülkadir Parmak'ın sağlık durumuna ilişkin. So, first of all, we would like to hear your thoughts on the game and about the injury of the Parmak.
Um, I thought we played really well, uh, especially in the first half. Um, I thought we moved the ball really well and penetrated into depth, and we scored some good goals. Um, in the second half, it was a little bit difficult, um, but with the changes that came on, I was really pleased with the young men that came on. Uh, Safa, Plaza, uh, in midfield, and Jambas. Um, they, they worked really hard and helped us get over the line, so I was really happy with that. Um, Parmak, we cannot assess anything tonight, so I don't want to make a statement about the injury. It's fresh. Um, so I think the best thing is to wait forty-eight hours and then we can assess it with the medical team. Um, but it's in the groin area, and uh, as I said, we'll just have to assess it.
Maçı değerlendirecek olursak özellikle ilk yarı gayet iyi bir oyunu ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Topu iyi çevirdik ve rakip yalan, yarı alana gayet iyi penetre olabildik. İkinci yarı biraz daha işler bizim için biraz daha zor oldu. Ancak değişiklikler sonrasında özellikle oyuna giren Sefa, Plaza ve Canbaz bize büyük enerji kattılar. Çok iyi çalıştılar ve takıma gayet yardımcı oldular. Parmağın sakatlık durumuyla alakalı olarak kırk sekiz saat beklememiz gerekir diye düşünüyorum. Çünkü henüz çok yeni ve taze bir sakatlık. Dolayısıyla herhangi bir şey söylemeden önce sağlık ekibimizle beraber konuşup gerekli değerlendirmeleri yapıp ondan sonra söyleyebiliriz sakatlığının durumunu.
Karşılaşma sonrası e, Afobe ile Sörloth'u çok kıyaslan, e, kıyaslandı e, sosyal medyada. Kendisi bu konuda ne düşünüyor?
After the match in the social media, everyone was comparing Afobe with Sörloth. You know, what do you think about the situation?
Uh, everyone needs to stop comparing them. They're different players. Uh, they have a different style. Um, Afobe will bring a little bit different style of football than uh, Alex. Uh, I think Afobe has come in and done really well. The first game was very difficult because he had only arrived twenty-four hours, forty-eight hours prior to the game. So it was difficult for him. Um, but today he looks, he looks sharper, he looked better, and I think he's only gonna improve. Um, if Afobe can get in and around the kind of figures that Alex got last season, he's had a fantastic season. Um, but everyone has to, everyone has to understand thirty goals in one season is not a regular thing, even for strikers. So uh, <clears throat> as long as he's doing his job for the team as well as scoring goals, I'll be happy.
Bence karşılaştırmaların, bu karşılaştırmaların bir an önce bitmesi gerekir. Çünkü farklı oyuncular, farklı stile sahip, farklı tarzda kişiler. Afobe Sörloth'tan daha farklı bir oyuncu, onun daha farklı bir tarzı var. İlk maç onun için gerçekten çok zordu çünkü henüz kırk sekiz saat önce aramıza katılmıştı. O kırk sekiz saat içinde de bir maç oynamak zorunda kalmıştı. Dolayısıyla çok kolay değildi. Ancak bugünkü maçta özellikle daha adapte olduğunu ve daha arkadaşlarını tanıdığını zaten görebildik. Alexander Sörloth harika bir sezon geçirdi. Sezonda otuz gol, santrafor pozisyonunda oynayan oyuncular için dahi çok görülen bir şey değil, çok kolay bir şey değil. Bu sezon Afobe'den beklentimiz takıma yardımcı olması. Tabii ki takıma yardımcı olurken oynadığı pozisyonu düşünürseniz gol atması gerekir. Ancak takıma yardımcı oluyorsa eğer bizim için işini yapmış demektir.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
So growing about Parmak, just, just growing or so anything else?
No, no, it's just his groin. It's just his groin. We, uh, we assess. We don't know the, how severe it is, hmm. but it's in the groin area.
Henüz yani ne durumda olduğunu tam olarak bilmiyoruz ama kasık bölgesinde yaşadığı bir sıkıntısı var ama dediğim gibi derecesini henüz ne tür bir sakatlık tam olarak daha bir şey söyleyemeyiz.
İyi akşamlar.
E, Abdülkadir Parmak'ın sakatlığı dileyelim ki ciddi olmasın ama kasık bölgesinde bir
Kasıksa
Kasık değil mi herhalde?
problem var.
sıkıntılı.
Ya bugün e, bizim kanalda Trabzon'a bağlandı çocuklar. E, Trabzon Başkanı bir şey söylemiş. Enteresan geldi bana. U E F A'ya mı, FIFA'ya mı, Türkiye'den bir kulüp mü, bazı kulüpler mi ceza verilmesi için bayağı baskı yapıyorlarmış. Ama kulübün mü, kulüplerin mi adını vermedi.
Çoğul kullandı. Çoğul kullandı.
Kulüpler mi, kulüp mü bilmiyorum. Enteresan geldi bana.
UEFA mı söylemiş?
Evet. U E F A'dan yetkililer söylemişler. Yani sizin ceza almanız için Türkiye'den bayağı bir baskı geliyor demişler.
Kulübe
Enteresan.
nasıl iş ya?
Hocam, bugün bugün duyduğum en enteresan şey oydu.
Biraz
Biz biz tabii şu şeyi kaçırdık.
ya böyle bir şey.
Ee, yani bir takımımızın işte Avrupa'da çıktığı zaman rakibini tutmaya başladık. Aa, orada ceza mı alacak, ceza alsın diye beklemeye başladık.
Evet.
İşte bu böyle olacak, keşke alsa da biz onun yerine bir işte para kazansak demeye başladık.
Nasıl bir düşüncedir bu ya?
Yani iş paraya vesaireye dönünce milli duygular, milli duygular yerini bambaşka şeylere bıraktı.
Enteresan. Bunu Trabzon Başkanı söyleyince
İşte şimdi de geldi İskoçya bizi geçiyor Erman abi.
evet.
Sıralamada.
Önümüzdeki sene, bir sonraki sene ön eleme oynar bu şekilde giderse takımlarımız.
Değil mi?
Şimdi Galatasaray Rangers maçı o kadar önemli hale geldi ki. O kadar önemli hale geldi ki.
Yani Avrupa'da maç oynadığı zaman renk
Glasgow
Yani biz burada kendi
takım fark
Rangers.
kendimizi birbirimizi yiyoruz.
etmez ki ya. Öyle değil mi hocam?
Dinamo Kiev'de Genk'i iki bir yendi Şampiyonlar Ligi playoff'unda.
Tabii Ukrayna'da ikisi de bizi geçebilir yani. O noktaya geldik.
Hangi seviyelere gelmişiz biz?
İki takımımız da elendi tabii bu arada.
yetmiş üçte oynadı Glasgow Rangers'ta Avrupa Kupası'nda.
He, e, Galatasaray'ı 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 konuşacağız ya, madem öyle o son maçı, Hajduk maçını bir hatırlayalım.
Üç kişi atıldık.
Oynanmış maç üzerinden de oradaki oyuncular üzerinden de gidelim. Zaten biraz grafiklerle de karşılaştırmalar da yapacağız. Oyuncuları konuşacağız ama özellikle Samatta ile ilgili e, Mehmet senin değerlendirmeni istediğim e, başlıklar var. İzleyicilerimizden de sorular geliyor. Bu arada anketi verdik mi maçı vermeden önce? Bir anket hazırsa bir anketi verebilir miyiz? Bir bakalım, anketimiz var ve e, bayağı da yüksek katılım oldu. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi nasıl sonuçlanır diye sorduk. E, kırk bine kadar geldi aşağı yukarı değil mi katılım? Ya, evet, otuz dokuz bin küsur olmuş. yüzde elli iki Galatasaray diyor. yüzde on beraberlik, yüzde otuz sekiz de e, Fenerbahçe değil mi? E, maç saatine kadar A Spor Twitter hesabında bu anket devam edecek. Sonrasında yarın sizlerle sonucunu paylaşacağız efendim. E, şu andaki görüntü bu yönde.
Peki bahiste durum nasıl?
Hmm, orada nasıl? İddia oranları, iddia oranları nasıl?
Millet para verince çünkü doğru oynuyorlar ha.
Onu da bana söyleyin arkadaşlar.
Takım bakım sallamıyorlar. Pa- parayı verince takım bakım kalmıyor abi.
İddia... Orada taraftarlık bir
Kazanmaya bakıyorlar abi hiç.
So- sonuca bakıyor.
kenara kalıyor değil mi?
Parayı veren adam hiç abi tanımıyor Fener Galatasaray filan. Paraya bakıyor.
Peki bakalım bir son Galatasaray Hajduk maçına, ondan sonra konuşmaya devam edeceğiz.